Başta ülkemiz olmak üzere yöre tarımındaki yanlış ve yanlı politikalar, üretim planlamasının yapılmaması, tarımsal altyapıların hali hazırda çok eksik kalması, bugün zirai faaliyetler ve yaşadığımız şeker fabrikasının mühimmat fabrikasına dönüşümündeki süreci çok güzel bir şekilde bize sunmaktadır. Her şeyden önce Büyükova kapsamında bulunmaz değere sahiplik eden, ülke tarımı için son derece önemli olan Çarşamba, Tekkeköy, Terme ilçe sınırlarında yer alan bu verimli toprakların tarım arazilerinin tarımsal üretim ve tarımsal sanayi yerine endüstriyel ölçekli sanayiye teslim edilmek istenildiği, yasanın yok sayıldığı ve ova yapısının bozulmaya çalışıldığı aşikardır. Planlama ve proje çalışmaları 90'lı yıllarda başlayan ovanın drenaj ve sulama faaliyetine esas teşkil eden takriben 820 bin dekar sulanabilecek arazi varlığımız bugün gelinen noktada yaklaşık 550 bin dekara kadar düşmüştür. Büyükşehir Yasası'ndaki değişimle beraber imar yasasının yeni uygulaması kamu yararı bahanesiyle toprak koruma kurullarında oy çokluğuyla çıkarılan kararlarla maalesef tarım arazileri başta sanayileşme, kentleşme, turizm ve diğer sektörlerin talepleri doğrultusunda amaç dışı kullanıma açılmış ve üretim dışına çıkarılmaya devam etmektedir. Her şeyden önce şeker fabrikasının yerine yapılacak olan mühimmat üretim tesisinin ovanın toprağına, havasına, suyuna yapacağı çevresel etkinin öncelikle detaylı olarak araştırılması bu projenin ilk adımı olmalıdır. Planlanan yerin stratejik durumu, yeri ve önemi kadar ÇED sürecindeki kıstaslara ne şekilde cevap alınacağı bu projenin başlangıç adımını teşkil etmesi gerekirken alelacele bir şekilde verilen ve durum analizi yapılmaksızın şartların uygunluğu belirtilmemişken bu projenin gündeme getirilip hayata geçirilmesi düşüncesi anlamsız ve yetersiz kalmaktadır. Şeker tarımı ve şeker üretimi açısından sıkıntılı olduğu belirtilen şeker pancarı tarımı yerine alternatif bağlamda mısır, yağlı tohumlar yani ayçiçeği, kolza, aspir, soya vesaire gibi alternatif bitkilerin ikame edilmesi ise hiç gündeme getirilmemiştir. Tarım potansiyeli yüksek olan ovada şeker pancarı işletmekteki zorlukları diğer tarımsal ürünlerle gidermek ve ikame etmek imkanı varken endüstriyel bir formatı uygulamak son derece düşündürücüdür. Tarım toprakları arazi yetenek ve sınıflarına uygun amaçla kullanılmalıdır.
Her ne kadar şeker pancarı tarımı faaliyeti ve şeker üretimi açısından Çarşamba Ovası topraklarında polar oranının düşük olması hususu her fırsatta belirtilse de sonuçta mukayese edilen diğer alanlara göre nispeten yine de avantajlı bir konumda olduğu görülmektedir. Geçit bölgelerinde ortalama 4-5 ton dekar alınan pancarın %18-20 polar oranına sahip olduğu belirtilmekte, yöremizde ise gece gündüz sıcaklık farklılıkları ve toprak yapısından dolayı %11-12 polaritede şeker pancarı yetiştirdiği belirtilmektedir. Ancak unutulmaması gereken bir husus var ki yöremizde verim Çarşamba Ovası için 9-10 ton dekar seviyesine ulaşabilmektedir. Bu bağlamda dekardan elde edilen total şeker miktarı Çarşamba Ovası'nda yine yüksek kalmakta ve işin püf noktası ve önemli ayrıntısı olan yan ürün küspe miktarı da diğer bölgelere nazaran çok daha fazla olmaktadır. Ovadan elde edilen ürünün işlenmesinin zor ve maliyeti artırdığı beyan edilse dahi küspenin hayvan yemi ihtiyacında kullanılarak yöre çiftçisine katkısı, kaba yem ihtiyacını gidermesi ve küspeden elde edilen yan ürünlerin ekonomiye olan katkısı ise her halükarda yadsınamaz. En önemlisi çapa bitkisi olması sebebiyle işlemeli tarımla toprağın verimliliğinin artması ve ıslahı ile münavebe sisteminde önemli bir yer tutması şeker pancarının önemini en iyi şekilde anlatmaktadır. Şeker pancarı tarımı ve şeker üretimi faaliyetlerinin tarım tekniklerine olan etkisi çok büyük olup, kooperatifleşme, altyapıyı geliştirme, çiftçinin bilinçlenmesi, modern tarım tekniklerinin uygulanması ve münavebe açısından son derece önemlidir. 3-4 aylık aktif sezon dışında kalan sürelerde ise fabrikada ham şeker işleme imkanı bulunmaktadır. Zaten çok önemli yıllarda bu faaliyet Çarşamba Şeker Fabrikası'nda gayet güzel bir şekilde tatbik edilmiştir. Stratejik bir ürün olan şeker pancarının avantajı kıtlık, afet, savaş hallerinde çok büyük önem taşıyan ve ihtiyacı maksimum ürün olmakla beraber üretim yapan fabrikalarda ülke savunması ve güvenliği bakımından özellikle ülkemizi ilgilendiren bir savaş anında silah üretimine amade hale gelebilmektedir. Şeker tarımı ve şeker üretiminin istihdam, sosyal hayat, yaşam standartları, eğitim ve ekonomi sahalarındaki etkinliği ve önemi tüm tartışmalarımızın ana odağını teşkil etmekte, bu sektörün faydalarını pekiştirmektedir.
Sonuç olarak ilk başlarda fabrika yerine hatalı seçmiş olması bir handikap gibi gözükse de yapılan yatırım ve mevcut yapının heba edilerek daha yanlış bir yatırıma yönlenmesi tarafımızca kabul edilemez. Adeta bir çözüm derken çözümsüzlük ve mağduriyet yaratabilecek yanlışlıklara yönlenmemiz söz konusu olabilecektir. Siyasi amaçla yola çıkılarak ve ilk yıllarında çok yavaş inşa edilen tesisin yeniden hayata geçirebilmesindeki gecikmeler de yörede şeker pancarı tarımına olan ilgiyi hareketlendirememiştir. Tüm olumsuzluklardan sonra çeşitli zamanlarda yapılan hamlelerin de siyasi yatırım, halka vaat vermekten başka hiçbir kazancı olmadığını açıkça söyleyebiliriz. Yanlış ve yanlı politikaların cezasını çiftçinin ve vatandaşın çektiği bir ortamda tüm yapılmak istenenler, yaşamakta olduğumuz zorluklar ve hayat şartlarındaki gerilmelerin gecikmesi gibi pembe hayaller eşliğinde oyalama ve göz boyama çalışmalarından öteye gitmeyecektir. Krizler ötelenmek ve gizlenmekle yok edilemez. Kavak ve fındığa mahkum edilen ovanın verimli topraklarında her geçen gün artan girdi fiyatları, bir türlü bitirilemeyen altyapı çalışmaları, yetersiz desteklemeler, siyasi şovlar, stratejik ve büyük ova kapsamında olan Çarşamba Ovası'nı katletmek ve bu ova topraklarından geçinen tüm çiftçi ve vatandaşa bir ihanettir. Kamuoyuna saygıyla sunulur.